Gavurdağ salatasına devam eden Serpil, soğanlardan sonra salatalık doğuruyor. Her şeye rağmen devam ediyorsun Serpil, tebrik ederim.
Benim şansıma mı ne?
Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Az önce ışıklar gitti.
Evet, aynen ışıklar gitti, elektrik sen daha yetiştiremedin.
Anne kumpirimi fırından alır mısın, yanmasın?
Hadi al. Bu kez almana izin veriyorum güzel anneciğim.
Taşıyını böreğini ne zaman atıyorsun?
Yalancı kumpir nasıl oldu?
İdare eder.
Böreği atar mısın anne?
Böreği senin atman lazım Serpil.
Değil mi?
Ben yasakmış, al.
Böreği çorbayı verirken atmayacak mıydın?
Kız şu domatesi niye öyle ettin sen, ziyan ettin?
Börek kaç dakikada pişecek?
Börek 15 dakikada olur, 15-20 dakikada anca olur.
10 dakika.
Salata ne durumda?
Salatam hazır. Cevizimi koyacağım mikser.
Salata 2 kişilik mi?
Mikser yedikleri zaten bir çatal.
Yarışmacımız gavurdağ salatasına ezdiği cevizleri koyuyor.
Gavurdağ salatası yapmadım ama yedim. Güzel. Fakat bu menünün yanına olur mu bilmiyorum. Bana ters geldi.
Bilmiyorum, çok yoğun geldi bana. Hepsi böyle karışık, yani daha hafif bir şey, mevsim salatası olabilirdi yanında. Benim tercihim o olabilirdi.
Annecik.
Çabuk ol çabuk!
Tatlı.
Ha!
Eyvah, daha tatlı var. Kızımız krem şantiyi de tatlının üzerine sürüyor. Güzel görünüyor değil mi?
Öyle alma üstünden, alma üstünden krem.
Tamam anneciğim.
Orada var, dök üstünden.
Çok olmasın. Krema çok.
Bir şey olmaz, krem şanti bu. Pastalarda nasıl krem şanti bol? Krem şanti sihir miden?
Anneciğim şey.
Bol olsun, bir şey olmaz krem şanti.
Anneciğim müsaade et lütfen. Böreğimizi atalım.
Ve rende patatesli kıymalı sodalı börekler fırına girdi.
Ben gidiyorum.
Ben de gidebiliyorum.
Masaya.
Hemen salona geçen Serpil sofrasını kurmaya runner sererek başlıyor.
Ben yardım etmiyorum değil mi?
Tabii ki yardım edebilirsin ama 5 puanınızı alırım. Yarışmacımız runner'dan sonra tabakları yerleştiriyor.
Ben ilk defa kuracağım. O yüzden siz bana...
Çabuk ol çabuk! Tabaklardan sonra kağıt peçeteler yerleştiriliyor.
Ay suflaları koymadım.
Eyvah, suplalar yok! Yarışmacımız unuttuğu suplaları da yerleştirdikten sonra masanın çiçeğini koyuyor.
Sevgili eşim çok teşekkür ederim.
Hadi hadi.
Çiçek eşinden mi?
Eşimin anneler günü hediyesi. Anne suyu doldurabilirsin.
Suyu doldurabiliyor muyum?
Hadi doldur getir anneciğim.
Ama puan gidiyor mu?
Bu sefer gitmiyor.
<laughs>
Bunlar senin kendi takımların mı?
Evet.
Mikser, bu konuda yardım isteyeceğim senden.
Bilmiyor musun?
Maalesef.
O zaman hemen bir bakalım.
Önce bıçak.
Çift servis mi açacaksın?
Çift servis yapacağım.
Al Serpil.
O zaman çift kaşık ve çatal koyman lazım.
Aman bıçak, mikser bıçak mı öne, çatal mı öne?
Bir defa bıçaklar o tarafta durmaz.
Sağ. Evet, hayır sağ.
Sağ mı?
Evet.
Bir dakika. Bıçaklar nerede durur?
Sağda durur.
Peki çatallar?
Solda durur.
O zaman neden sola koymuyorsun?
Teşekkür ederim.
Gelinimiz mikserin de yardımıyla çatal, bıçak ve kaşıkları yedekleriyle yerleştirmeye devam ediyor.
Çık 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 anneciğim çık.
Çıkayım çıkayım.
Anneciğim yetişecek mi?
Ah ne yapacağız bilmiyorum.
Müsaade eder misin?
İnşallah yetişeceğiz.
Sofrayı tamamlamaya çalışan Serpil şimdi de suları dolduruyor.
Ben üstümü değişip de gelebilir miyim?
Anneciğim üstünü değiştirdin ya zaten.
Yeniden değişeyim.
Niye?
Çok karanlık geldi.
Nasıl yani?
Basmaya çok karanlık, siyah.
Mikser ben kaçtım.
Nereye gelin hanım?
Ekmeklerimi alacağım.
Hadi anneciğim bir an önce değiştir. Çabuk ol çabuk. Sofrayı tamamlamaya çalışan Serpil içeceklerle salona dönüyor. Suları doldurdun mu?
Doldurdum. Miksercim doldurdum.
Tekrar mutfağa koşan gelinimiz eksik içeceklerini ve ekmekliğini de alıp masaya dönüyor.
Bitti.
Ne kaldı gelin hanım?
Böreğime bakayım.
Börekler pişmemiş mi?
Evet, biraz derecesini yükseltelim.
Şimdi nereye?
Ben giyinmeye gidiyorum.
İşte annemiz de geldi.
Yaptın mı? Yetişti mi yemeklerin?
Yaptım anne.
Hadi bak git giyin şimdi çabuk.
Koş gelin hanım koş. Ve kızımız giyinmeye gitti. Anneciğim artık son dakikalar.
Öyle mi?
Kayınvalideler gelmek üzere ama gelinimiz yemekleri tamamladı.
Yetiştirdi şükür.
Anneciğim yemekleri kontrol edelim istersen. Bu neydi?
Kumpir.
Yalancı kumpirimiz hazır.
Gavur dağımız var.
Başka?
Neydi bunun adını şimdi ben nasıl söyleyeceğim?
Jülyen doğranmış.
Jülyen doğranmış
Antrikot.
antrikot.
Burada ne var?
Burada şakşukamız var.
Bu nasıl şakşuka anneciğim?
Domatesli biberli şakşuka. Kremalı makarna.
Ya burada ne var?
Burada da kremalı brokoli çorbamız var.
Anneciğim gelin hızlı hızlı gitti ama masada bir çatalı koymayı unuttu.
Süre var mı?
Son bir dakikası var, geldi geldi.
Serpil çabuk, çatal unutmuşsun herhalde. Bıçak çatal unutmuşsun.
Koş Serpil koş.
Ne eksikmiş anne?
Çatalın eksikmiş masada, koş çabuk.
Hadi Serpil koş.
Anne nerede? Mikser nerede?
Arada bul, ne bileyim nerede eksikliği varmış.
O değil Serpil, ne yapıyorsun?
Doğru nerede?
Doğruydu.
Görmüyor musunuz?
Görmüyorum.
Bak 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 bak. Önünde ha.
Burada.
Ha.
Zuhal Hanım'ın çatallarını bozdu. Bu arada kapı çaldı, kayınvalideler geldi.
Ha gel kapıya gel. Tamam gitti daha gitti. Kapıya kapıya. Koş koş.